Hayati konunun adı ölüm. Evet, çok hayati bir konu. Ölüm ve sonrası. Kişinin ölümü, dünyanın ölümü. Halk buna kıyamet diyor ama Kur'an buna kıyamet demiyor. Ve kıyamet günü, yani yeniden diriliş günü. Oralardaki Kur'an'da canlandırılan sahneleri ben size dilim döndüğünce canlandırmaya çalışacağım. Cenab-ı Rabbül Alemin Ali İmran suresinin 185 ve 186. ayette şöyle buyuruyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Şüphesiz ki her nefis, muhakkak her nefis ölümü tadacaktır. Yani diyor ki ayet-i kerime, hayatta en hakiki gerçeklik, bize en yakın gerçeklik ölümdür, ölüm hakikatidir. Mutlaka ama mutlaka bu gerçek ile bir gün yüz yüze geleceğiz. O bir gün ansızın da olabilir. Allah muhafaza, 17 Ağustos'ta yaşadık işte. Allah bir daha bu millete öyle bir acı yaşatmasın. Ölmüş tüm vatandaşlarımıza rahmet eylesin. Bir gün bir 30-40 saniyelik bir depremle karşılaşıp göçük altında ölümle burun buruna gelebiliriz. Bir gün bir sel felaketinde veya denizde bir alabora sonucu boğulmak suretiyle ölümle burun buruna, bir gün bir yangının ortasında, bir gün bir trafik kazasında, bir gün amansız bir hastalığa yakalanarak ölümle burun buruna gelebiliriz. O yüzden madem bu kaçınılmaz son hepimiz için, bir şeyi başarmamız lazım. Ölümle barışık yaşamayı başarmamız lazım. Korkarak değil, severek barışık yaşamayı başarabilmemiz lazım. Hani bu deprem olduğu sırada şu tabir çok kullanılmıştı. Depremle barışık yaşamalıyız. Doğru düzgün binalar yapmalıyız. Güzel, depreme dayanıklı bölgelerde, zeminlerde, deprem riskinin az olduğu yerlerde düzgün binalar yapıp deprem kaçınılmaz bir gerçek, barışık yaşayalım. Ben bunu şuna uyarlıyorum. Ölüm kaçınılmaz bir gerçek. Onunla barışık yaşayalım. Peki nasıl barışık yaşayacağız? Doğru düzgün bir hayat yaşarsak, ne yaşadığımızı iyi bilirsek, Kur'an'a uygun yaşadığımızı bilirsek ölümle hiçbir sorunumuz olmaz. Hiçbir sorunumuz olmaz. Oldukça barışık yaşarız. Ve ayet-i kerime devam ediyor.
Ve innema tuvaffevne ucurekum yevmel kıyame. Kıyamet günü mutlaka ama mutlaka size ücretleriniz, hak ettiğiniz karşılıklar tas tamam bir şekilde verilecek. Kıyamet günü Kur'an-ı Kerim'de bizim halkımızın kullandığı anlamda hiçbir zaman kullanılmaz. Yevmül kıyamet tabiri Kur'an'da tam 70 defa geçer. Ve kıyam, hani namazda kıyam var ya, ayağa kalkış demek. Kıyamet günü yeniden diriliş günü, yeniden mezardan ayağa kalkacağımız ve mahşer yerinde toplanıp hesap vermek üzere mahkeme-i kübraya çıkarılacağımız günün adıdır. Dünyanın son anıyla ilgili Kur'an-ı Kerim kıyamet tabirini kullanmaz. Başka bir tabir kullanır. Onu anlatacağım. İşte yeniden diriliş günü size hak ettiğiniz ücretler tas tamam ödenecek. Femen zuhrice anin nari, kim ateşten uzaklaştırılır? Ve udhilel cenne, ve onu cennete koyar isek biliniz ki fakat fâze, şüphesiz ki o çok kazançlıdır. Kurtuluşa işte bunlar ermiştir. Peki bu ateşten uzaklaştırılıp cennete koyulacak zümrenin neye dikkat etmesi lazım? Bunu hak edebilmesi için, bu işi başarabilmesi için, bu kazancı elde edebilmesi için şu ayetin devamına çok dikkat etmesi lazım. Şu hakikatleri özümsemesi lazım. Nedir o hakikat? Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Bilecek ki şu dünya hayatı ancak ve ancak geçici bir aldanış metaından, menfaatlenmesinden başka bir şey değil. Aldatıcı menfaatlerle dolu bir dünya hayatı. Bu hakikati bilecek. Ve yine bilecek ki Ali İmran 186. ayet devamı لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ, mallarınız ve canlarınız konusunda oldukça zorlayıcı ve yıpratıcı bir imtihana tabi tutulacaksınız. Bunu da aklınızdan çıkarmayacaksınız. Bu imtihandan başarılı olabilmenin gayretini göstereceksiniz. Bakara suresi 155 ve 156. ayetlerde buyurulduğu üzere وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Sizi bazen korku, bazen açlıkla, bazen mallarınızdan eksiltmekle, bazen canlarınızdan eksiltmekle, bazen ürünlerinizden, semerelerinizden eksiltmekle deneyeceğiz, imtihan edeceğiz. Ve beşşir sabirin, bütün bu imtihanlara sabredenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, Onlar ki, o sabreden insanlar ki başlarına her ne musibet gelir ise gelsin, kalu derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz ancak ve ancak Allah'a aitiz ve dönüşümüz yine Rabbimizedir, Allah'ımızadır. Bunu diyecekler.